Osman amca, buyurun.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Efendim?
Bir süre düşündüm. Kendine gelmeni bekledim. Ama nafile. Sen de bu evdeki herkes gibi hayal aleminde yaşıyorsun. Ama buraya kadar. Cüneyt'le ilişkini derhal bitireceksin.
Ama biz evleniyoruz.
Bu evlilik olmayacak Feride.
Osman amca,
Artık kendine gel. Ya sen neyine güvenerek kendini oğluma layık görüyorsun? Bir düşün. Cüneyt, Kozan şirketinin ortağı, yönetim kurulu başkanı, kariyer sahibi, üniversite mezunu, koca bir ailenin varisi. Peki sen nesin? Nesin sen? Susuyorsun. Çünkü koca bir hiç olduğunu sen de farkındasın. Peki bu durumda Cüneyt'e ne verebileceksin?
ben onu çok seviyorum.
Tek başına sevmek yetmez. 2 gün sonra ne konuşacaksın kocanla? Politika mı? Ekonomi mi? Sanat? Hiçbir şey. Bu hayata dair hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Ama Cüneyt
Güzelliğine güveniyorsan hata edersin. Çünkü güzellik dediğin geçici bir saltanat. Hele seninki gibi soyu sopu belli olmayan bir güzellik, saltanat adı sürse sürse 3-5 ay sürer.
sizin gibi düşünmüyor. O bana ve aşkımıza değer veriyor.
Aşk.
Bana aşktan söz etme. Aşk uçucudur. Aşk bugün var, yarın yok bir his. 2 gün sonra aşkınız bitince ne olacak?
Biz
Ben söyleyeyim. Cüneyt seni kapının önüne koyacak. Hayır, bütün bu gerçeklere rağmen hala neden Cüneyt'in peşinde dolanıyorsun?
aşığız biz.
Aşıkmış. Senin neye aşık olduğunu ben söyleyeyim. Güce, paraya, bir zamanlar besleme olarak girdiğin bu evin hanımı olmayı düşlüyorsun. Ama yanılırsın. Çünkü senin bu eve hanım olarak girmen için 40 fırın ekmek yemen lazım küçük hanım.
Benim öyle bir niyetim yok. Ben Cüneyt olduğu sürece her yerde yaşarım.
Tabii. Cüneyt parasıyla seni beslediği sürece. Nasıl bu kadar gurursuz olabiliyorsun Feride? Bunu Cüneyt'e mi aldın? Buna iyi bak. Bu bir ayna. Kendini göreceksin. Sen busun. Görgün, zevkin bu kadar. Bu saat kadar basit, ucuz. Ağzında kuş tutsan oğluna layık olamayacaksın.
Bu organizasyon şirketi en iyisi. Adamlarla konuştum. Düğün merasiminin yapılacağı yer de burası.
Çok güzelmiş.
Masalarda sarı güller olacak.
Sarı güller. Ayrılık getir derler. Biliyor musun?
Allah korusun Feride. Hem sen öyle şeylere inanır mısın?
Yo, ya öylesine söyledim işte.
Bak aklına takılacaksa çiçekleri değiştirebiliriz.
Hayır hayır. Ben sarı gülleri severim.
Ben de. Senin gibi masum, zarif ve temiz oldukları için. Bak ne diyeceğim. Bu sarı güllerle olan kötü efsaneyi sonsuza kadar evli ve aşık olarak birlikte kaldırabiliriz. Ne dersin?
Olur.
Feride, neyin var senin?
Babam bir şey mi söyledi yoksa?
Yo, heyecandandır herhalde.
Feride, her şey mükemmel olacak. Güven bana.
Hayatta en çok. En çok sana güveniyorum Cüneyt.
Eylül'ün nişan hediyesi.
Sen busun işte. Görgün, zevkin bu kadar. Bu saat kadar basit, ucuz. Ağzında kuş tutsan oğluma layık olamayacaksın.
Güle güle kullan. Güzelmiş.